Göktürk'ün en iddialı sokak lezzetlerinden birisiyle karşınızdayız. Dumanı üstünde kokoreç. Gece acıkanlarında, müdavimlerinde tek adresi. Ne, nerede yenir? Şampiyon kokoreç.
Renklensin gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik. Aşkım solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın. Renklensin gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik. Aşkım solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın. Ne aşkta gülüyor bu yüzüm, ne de ayakta durmaya gücüm yeter. Kimi kırdıysam yok özür, olsun halleri biritten beter. Şu garip koca dünyanın bütün derdi tasası bana kalmış gibi, sorun değil.